Elimde Dünya Spor ve Olimpik Düşünce Yılı anısına 1994 yılında basılmış hatıra para var. Tedavülde olan bir para, o yıllarda kullanılan bir para bu. Sık bulabileceğiniz türden bir para. 1994 çok da eski bir tarih değil koleksiyoncu için. O dönemin paraları nispeten daha kolay bulunabiliyor. Ortasında olimpiyat işaretini görüyorsunuz. 5 tane halka iç içe geçmiş 5 halka var. Ve etrafında aslında o halkalara dikkat çeken işaretler, şekiller var. İnsanın gözü ister istemez ortadaki o olimpiyat logosuna kayıyor. Tedavülde olan bir para olduğunu söylemiştim. 10 bin lira bu. 1994 yılında, yani o dönemde bakkallarda, marketlerde, istediğiniz yerde bu parayı kullanabiliyordunuz. Ama tabii kıymetini bilen koleksiyoncular bunu alıp saklayıp koleksiyonuna katmıştı o dönemde. Ben de daha sonradan satın aldım. 10 bin liranın üzerindeki karanfili de görüyorsunuz. Bu tarafın tasarımı zaten diğer 10 bin liralarla aynı.